No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu e, ikinci videomuz Shindo Life. Arkadaşlar bugünkü tanıyacağımız Bloodline Fume. beş kuyrukludan çıkıyor. Arkadaşlar bu Bloodline e, ilk önce hemen tanıtayım. Bu arada arkadaşlar videoya hoş geldiniz. E, hemen Efe Bey'i de tanıtalım. Efe Bey nasılsınız? İyi misiniz? İyi galiba.
Yine buradayız.
Sesi <laughs> Arkadaşlar ha, geldi şimdi.
Ses gelmiyor mu lan?
Her neyse başlatalım şimdi. Evet arkadaşlar bugünkü e, tanıyacağımız şey Fume. Bu Gen üç beş kuyruklunun Bloodline arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bunun ilk skill'i iki yüz level'le açılıyor. beş yüz bin yen. Bunun ik-, ikinci skill'i e, be, kaç level? dört yüz level ama bu bir milyon yen istiyor. Üçüncü de iki milyon yen ve yedi yüz level tarzı bir şey istiyordu. Arkadaşlar şimdi e, ilk skill'i yirmi beş bin çakra yirmi iki saniyede bir kullanılıyor. Hemen gösterelim. Böyle bu tarz bir şeyler atıyor ve adamı yakıyor içten içe. Yani vurması devam ediyor. Toplam olarak kırk dört K vuruyor S bir rankındayken. Arkadaşlar şimdi ikinci skill'i otuz bin çakra ve yirmi üç saniyede bir kullanılıyor. Arkadaşlar bu en O P skill'lerden biri. Ve adamı, adamı tutuyorsunuz. Böyle götürüyorsunuz götürüyorsunuz. Duvara çakıyorsunuz. Sonra böyle adam yerde kalıyor. Bir süre böyle şey yapıyor. Engelliyor. Neydi onun adı?
Ee, stop.
Aynen stunlıyor ve kırk altı bin altı yüz vuruyor. Bu, bu en çok kombolarda kullanılacak bir skill. Arkadaşlar son skill'i ise yirmi iki bin beş yüz çakra ve yirmi iki saniyede bir kullanılıyor. İsmi Oxygen Vortex diye bir şey. Bu galiba, e, böyle atıyor atıyor, bu alanın içinde olan herkesi yakıyor. En sonunda da patlatıyor. Ko-, toplam olarak elli kırk dokuz bin tarzı bir şey vuruyor. elli bin civarında yani. Arkadaşlar, e, şimdi bunun formu yok maalesef. Formsuz bir şey. Şimdi hemen olarak biz bir P V P'ye geçelim. Gel. Arkadaşlar benim kullanacağım şey Gen iki Core son formu ve bu Fume'nin bütün skill'leri ve, e, şu neydi bunun adı? Subability'deki şu iki Rasengan. Biri Satori Inferno Bomb Rush. Diğeri de Spirit Bomb.
Bomb Shuriken Rush. Ve şu son olarak da bu Ruji Axis diye bir şey. Axis diye bir şey. Her neyse arkadaşımın kullanacağı ise Minakaze ve istediği şeyler. Tam olarak ezbere bilmediğim için. Hemen başlayalım. Arkadaşlar e, Gen ikiyi koruyabilirsiniz. Baya güzeldi eskiden de hatırladığım kadarıyla. Her neyse başlayalım fight'a. Let's go. Bu fight biraz uzun sürebilir ama. Körelmiş olabiliriz. Oo, Shadow.
Çıkartmadım. Duruyor öyle.
Aga nasıl?
Adam dodge'lamış.
Abo.
Bunu kullanamadım ya.
Aha.
Aha skill gitti.
Yan bakayım abi.
Lan skill'lerimin hepsi yok oluyor. Ve ve, ve çakraya çabuk bitiyor. Oğlum benim çakram niye bu kadar çabuk bitiyor? Ben niye bu kadar fazla hasar yiyorum? Çözemedim.
Ka körelmişiz bu arada. Arkadaşlar burada biz uzun zamandır oynamadığımız için. Eyvallah.
Oğlum sen nasıl tutulmuyor?
Ka tuttum beni de senin için eksi oldu. Aga. Lan nasıl? Neyse. Ee, koş koş koş. Oo, no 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 no. No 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 no. Aga bu arada arkadaşlar bu skill aşırı iyi yani. Bayağı bir öneririm.
Öyle.
Arkadaşlar dediğim gibi yani genel olarak iyi. Ama bir Minakaze karşısında büyük ihtimal bir şans olmaz. Benim skill'ler bayağı bir iyi. O yüzden böyle oldu. Ama normalde Minakaze karşısında bir şansı hiçbir zaman olmaz. Hatta video çok kısa olmuş. beş dakikacık olmuş. O yüzden hemen bir formsuz halde bir V S atalım. Bir gösterelim. Çünkü bu büyük ihtimal bu sefer yenileceğim. Çünkü arkadaşlar e, yani bir Minakaze'nin karşısında hiçbir şansı yok.
Alo?
Ve bunda sadece Fume'yi kullanacağım. Sen de sadece e, Minakaze'nin skill'lerini kullanacağım. Yani kısaca gösterelim. Canın full mü?
Oğlum V V P var bekle.
Canın full mü?
Canım full değil. İki dakika bir form açıp fullleyeyim hemen.
E, göstereceğiz çünkü Minakaze karşısında hiçbir şansı yok bunun normalde. Fullendi mi?
Fulllenene dakika ben de hem Bloodline'dan Minakaze'nin üçüncü skillini takacağım. <coughs> Tamam. Hazır mı?
Tamam, sadece Minakaze. Hazırsın.
Evet.
Başlayalım. Sadece ben de Fume'yi kullanacağım. Bu sefer gayet yenileceğim. Sen de form kullanabileceksin ama. Ya da kullanma o zaman.
Başladık bile. Başlamadan önce söyleseydik daha iyi olabilirdi. Oğlum bu niye skill atmıyor?
Sen formu bir aç.
Çıldırmadım.
Sen formu bir aç. Çünkü komple V S attırdığımız için senin formu olman gerekiyor. Komple V S attırdığımız için. Bunun formu olmadığı için maalesef.
Canımın fullenmesini bekleyeyim mi?
Yok yok. Direkt devam.
Ha tamam.
Ben Q'yu kullanabilirim herhalde.
Skill'lerim yok.
Yeah. <laughs> Oh! Tutamayacağım zannettim.
Abicim benim skill'ler çok uzun sürede geliyor.
Benimki tak tak. Kardeşim. Ama seninki de iyi vuruyor.
Bir skill altmış k vuruyor da işte. Bekle lan.
Arkadaşlar bu arada bunun sadece neden iyi olmasını sebebi şu ikinci skill aşırı mükemmel.
Kunayı var mı?
Ne? Var var.
Kunayı.
Çat. Ay ay. Yay. Şu an skill yok.
Evet işte skill olmayınca böyle olur.
Nasıl çıkar? Kalkar be.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Kanka vuruş stili taksaydım. <laughs> Şu an anladım onun kıymetini. Bir de hiç klik atmadığım için normal kullanıyordum da şimdi anladım işte.
Ben o yüzden böyle güzel bir şeyler kullanıyorum.
Kıyım gitti.
<laughs> Fark ettim dibime gelince anladım.
Bırakazım nesi yoktu ama. Yokmuş.
Lan. Eee orayı ışınlanmayacaksın herhalde. Nasıl? Adam tam dibime girdi.
Abicim çakram yokmuş. Skill attıktan sonra fark ettim. <laughs> Ve öldüm.
Arkadaşlar dediğim gibi sadece bunun farkı büyük ihtimal S bir bile A bir. Ve de genel olarak P V P'de <clears throat> şu ikinci form. E, genel olarak biraz da fark edebilir. Ben biraz daha normalden daha iyi oynadığım için olabilir. Ama büyük ihtimal düşünüyorum S birin farkı. Çünkü adamın adam kaç level? Adam bin level. Adamın mesela e, statı mesela canı beş bin, tayısı beş bin, canı da yani her şeyi beş bin normalde adamın.
Bak bak çakra beş bin sekiz yüz, T'yi dört bin altı yüz. Yani her şey beş bin sekiz yüz ve dört bin altı yüz olduğu için mesela M onunki altı bin, altı bin T'yi. Benimki dört bin altı yüz, onun farkı var.
Yani o yüzden arkadaşlar dediğim gibi S bir büyük ihtimal. Her neyse arkadaşlar çok boş yaptık nedense öyle hissettim.
Bence de. Hoş.
<laughs> Gel yanıma. Evet arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.